Merhaba arkadaşlar. Dil bilgisine kısa notlarla devam ediyoruz. Bugünkü notumuzda bakalım ne var? Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Evet arkadaşlar, bak, kelimenin okunuşu esas alınacak. Örneklerimize bakalım. Santimetreyi, bakın kelimeyi açıyorum. Santimetreyi şeklinde getirdiğim eki ona göre getiriyorum ve kesme işareti atıyorum. Kilogramdan, bakın açıyorum kısaltmayı. Kilogramdan şeklinde ekimi ona göre getiriyorum ve kesme işaretiyle ayırıyorum. Milimetreden, bakın ne oldu? Açtım, kesme işareti ve ekim. Yani bu tarz kısaltmalarda kelimenin okunuşunu esas almalıyız arkadaşlar. Kısaltmalar büyük harfle yapıldığı zaman son harfe göre alıyoruz arkadaşlar. Bakın, kısaltmalar büyük harfle yapıldığı zaman getirecek olduğum eki getirirken son harfi esas alıyoruz. Burada ise kelimeyi açıyorum. Santimetreyi kilogramdan, milimetreden şeklinde. Bu notumuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.